Merhabalar arkadaşlar, yeni bir transfer haberleri videosuna hoş geldiniz. Kanala abone olduysanız gelin videoya geçelim. Galatasaray ile başlayalım. Orta saha oyuncusu transfer etmek isteyen Sarı Kırmızılılar, PSG forması giyen 29 yaşındaki Fabian Ruiz ile ilgileniyor. PSG ise 40 milyon euro bonservis talep ediyor. Kulüp Brugge Rafael Onyedika için bonservis talepini 20 milyonların altına düşürdü. Görüşmeler sürüyor. Yanı sıra Galatasaray santraforda arıyor ve listedeki oyuncu Union Saint-Gilloise forması giyen Promise David bu sezon 27 maçta 12 golü bulunuyor. Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş Emmanuel Agbadou ile anlaşmaya vardı. Oyuncunun kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş Nuno Tavares için Lazio'ya 15 milyon euro teklif yapmaya hazırlanıyor. Başka adaylar da var. Wolverhampton'ın sol beki David Möller'le de ilgileniyor. Sol kanat transferi yapmak isteyen Beşiktaş 21 yaşındaki gurbetçi futbolcu Başar Önal ile görüşmelere başladı. Başar Önal çok iyi bir sezon geçiriyor. Bu sezon neredeyse çoğu maçta ilk 11'de başladı. 16 maçta 3 gol 7 asistlik katkı sağladı. Fenerbahçe'den ayrılmak isteyen Sebastian Szymanski için Rennes, Fenerbahçe ile 11 milyon euro artı bonuslar karşılığında anlaşmaya yakın. Fenerbahçe hem Nkunku hem de Sörloth'ta vitesi 1'e düşürdü ve beklemeye geçti. Başka isimlerle görüşmelere başladı. Fenerbahçe'de Ademola Lookman transferi de durma noktasına geldi. Atalanta 1 milyon euro bile düşmüyor. 50 milyon euro getiren Lookman'ı alır diyorlar. Trabzonspor Serdar Saatçı'nın sezon sonuna kadar Al Nassr'a kiralandığını açıkladı. 2,5 milyon euro satın alma opsiyonu var. Trabzonspor 25 yaşındaki sol bek oyuncusu Darlin Yongwa için Lorient'e resmi teklif yaptı. Kamerunlu milli oyuncu Trabzonspor'a transfer olmaya sıcak bakıyor. Bugünlük transfer videosunun sonuna geldik. Başka transfer videolarında görüşmek dileğiyle.